Pir'e dönelim, Mevlana'ya dönelim. Es to hem bechet to dilber vey menih piş ezan gu bechet ez vey to becih. Dünya sana da vefalı olmaz.
Tabii.
Seni de terk edip gider. Ona gönül verme. O senden vazgeçmeden sen ondan <laughs> vazgeçmeye çalış buyuruyor.
Evet.
Nasıl anlayacağız hocam bunu?
Evet. Dünya vefasız, fani, adı üzerinde, deni.
Deni zaten <laughs> adı üstünde alçak.
Tabii, dönek. Bilirim seni yalan dünyasın. Evliyaları alan dünyasın. Kaçan kurtulsaydı, kuş kurtulaydı. Şahin kanadın kıran dünyasın. Niceleri nice şeyle Ömer Hayyam pek çok rubayisinde söyler. Bastığın yer, toprak diyerek bastığın yerde kim bilir geçmişteki hangi Hüsrev'in, hangi keyin, Keyhüsrev'in göz bebeğine basıyorsun.
Tabii.
Ve şu testi var ya incecik boyunlu, kim bilir hangi dilberlerin boynundan kalan hücreler oraya geçti. Nicelerini aldattı, niceler geldiler geçtiler, toprak oldular. Dünya böyledir, yalandır, vefasızdır. Kimseye mal olmaz. Öyleyse o seni terk etmeden sen terk et. Kalbinden sil dünya sevgisini. Sil ki kalbinden silersen onun zararı olmaz sana. O kalbini oraya bağlarsan o yüzde yüz vefasızlık edip seni satacaktır. Bu ızdırabı çekersin.
Eyvallah.
O seni terk etmeden sen onu terk et. Sen terk edersen o seni asla etmez. Dünya kendisine yüz vermeyenin kulu kölesidir. Yüz vermeyenin. Vaktaki sen dünyaya meylettin hemen kaçar.
Eyvallah. Mülki dünya kimseye yar olmamış olmaz yine diyor şair değil mi?
Evet.
Aynı hakikati ifade ediyor.